Evet, hastamız otuz beş yaşında, bize sallanan diş şikayetiyle başvurdu. Kemik erimeleri fazlaca var. E, alt dişler çok sallanıyor. Bak göstereyim size tek tek. Açalım biraz daha. Küçük azı, büyük azı, en arkadaki büyük azı da sallanıyor. Biraz daha açalım. Evet bak sallanıyor, görüyorsunuz. Üstte de arkadaki dişler en arkaya kadar sallanma var. E, buraya gelince önlerde sallanma çok arttı. E, bu sallanan, yani şuradaki sağ, lateral diş çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Bu çok fazla sallanıyor. Diş sallanıyor ama onu tutacağım çünkü ön bölgede biraz destek istiyorum. Şimdi tedavi planlaması olarak ne düşündük? Üstte bu birinci büyük azıdan başlayacağız. Ee, en son bu küçük azıya kadar, burada iki diş destek lazım bana. Ee, küçük azıya kadar on diş zirkonyum. Burada da altta da ikinci büyük azıdan başlayacağız. Burada köpek dişine kadar en son on tane diş zirkonyum köprü planladık. Tek parça yapmayı düşünüyorum. Tek parça oturtacağım inşallah. Şurada minik bir ara var. Onu kapatacağım. Burada minik bir arası var. Evet şurada. Evet orada göründü. Şimdi kapatınca bakın kapanış da bozulmuş. Biraz üst dişler öne doğru kaymış. Biz zirkonyumla her zaman bunu geri almaya çalışıyoruz yani. E, biçimleri mutlaka düzeltirim. Buraya da pembe porselen koymayı planladık. Çünkü e, kemik erimesi çok. İlaç tedavisi kesinlikle vereceğim. İlaç tedavisi altta iyileşme olmadan üst yapı çok işe yaramaz. Yani altı da ilaçlarla iyileştirmeye çalışacağız, vitaminlerle. Evet, hastamızın dişlerinin kesik halini de gösteriyorum. Dişlerin hiçbirini sinirini almadım. Sinir açığa çıkan yerleri kalsiyum hidroksitle kapattık. Sallanma yine ön iki dişte hafif var. Diğerleri çok iyi.
Evet, şu an
Birazdan hastamızın tedavisini bitirdik. Üst on diş, alt on diş zirkonyum köprü yaptık. Bundan sonra hastamız rahat yiyebilir. Bir ay bir sızlama olur ama sonra rahat yiyecek.